Merhaba, benim adım Salih, soyadım İmancı. 19 yaşındayım. Yaklaşık 9 senedir MMA branşıyla uğraşıyorum. Çeşitli şampiyonluklara sahibim. Amatör, profesyonel kariyerim geniş. Yani düz olarak ilerliyorum. Gün içinde antrenörlük yapıyorum. Antrenmanlarıma bölüyorum. Yani sporla bağdaştım. Ekstra Türkiye MMA Federasyonu Türkiye Şampiyonası kemeri 2022 yılında gençler artı 93 full ağır siklet kategorisinde almıştım bunu. İki rakibimle dövüşmüştüm. Birisi Urfalıydı, diğeri Kazakistanlıydı. Urfalı rakibimi ilk rounddan nakavt ederek, Kazakistanlı rakibimi de hakem kararıyla yenerek aldım bu kemeri. Aradan tabii uzun bir zaman geçti. Onun sürecinde daha yoğun maçlar oldu. Amatör, profesyonel, Muay Thai, MMA ve kickbox'a yoğun maçlara çıktım. Tabii kariyer yükselince ister istemez dereceler de yükseldiği için kickbox maçına çıktım. Sağ üstte gördüğünüz kemeri de profesyonel kickbox galasında aldım. Şampiyonlar gecesinde dövüştüm. İranlı rakibime karşı ekstra round'a dayanarak 4 round dövüşerek kemerin sahibi oldum. Yaklaşık 3 gün oldu o kemeri alalı. Yani kulübümü temsil ederek, İranlı rakibime karşı Türkiye Cumhuriyeti'ni bayrağı temsil ederek aldım bunu. Şu an iki tane kemerim var. Ayrıca kupa, madalya, plaket vesaire ödüllerim yoğundur. Çoğu antrenöre göre kendimi tabii yaşıma göre iyi buluyorum. Yaklaşık 3 senedir antrenörlük yapıyorum. 2 senedir gerçekten profesyonel bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum yaşıma göre. Programlarım yoğundur. Her yani kişiye özel yapıyorum. Grup derslerinde Aybüke halamla beraber antrenör, yardımcı antrenör olarak devam ediyoruz. Kulübümüz zaten bizim. Bazen antrenman yaptırdığımız esnada kendi yaptığımız antrenmanlar da oluyor. Sadece sporcuyu çalıştırdığımız dönemler de oluyor. Ekstra olarak kendimiz için ayırdığımız antrenman programları da oluyor. Ama gerçekten güzel, iyi programlarla antrenman yaptırdığımızı düşünüyoruz. Zaten çıkardığımız şampiyonlardan da bir anlaşılıyor. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Kalite de tesadüf değil. Hani güzel ilerliyoruz.
Şehit Ömer Faydalı Caddesi, Yalova Kız Meslek Lisesi ile arasında 30 metre falan var. Hemen yurt içi kargonun yanında. Konum olarak genel bilinen yerlerden birisi. Yalova'nın bilindik yeri. Sahilin sonuna geldiğiniz zaman zaten bulabiliyorsunuz. Sorsanız herkes söylüyor. Yani şöyle söyleyeyim, bilindiği üzere artık çevre çok düzgün bir çevre değil. Güzel ilerlemiyor. Gençlere şuradan şunu söyleyebilirim. Biraz akıllarını kullanmaları lazım. Hızlı ilerliyor, hayat hızlı ilerliyor. Arkadaş çevresi, temiz bir arkadaş çevresi yok çoğu insanın. Sporla bağdaşlı olmaları lazım. Sadece dövüş branşları üzerine konuşmuyorum ben bu konuyu. Tabii hangi branşı yaparsanız yapın, bir branşla ilerlemeniz veya bir spor faaliyetinizin olması sizin bütün hayatınızı değiştirebilecek kıvamda olacak. Çünkü psikolojik olarak normal hayat dışında, sosyal hayat, manevi hayat dışında ekstra olarak sizi disipline sokacak bir programa giriyorsunuz. Onun şeklinde ilerlemek istiyorsunuz. Mecburi bir şekilde de o disipline ilerlemek zorunda kalıyorsunuz. Hayatınız daha düz bir yol almaya başlıyor. Yani eğimli yollardan çıkıp bir tık disiplinli ve düz bir hayata kavuşuyorsunuz. O yüzden branşı ne olursa olsun, aklınıza yatan ne olursa olsun isteyerek spor yapmanızı şiddetle ben tavsiye ediyorum. Çünkü sporun zararı yok. Her türlü faydasını görüyorsunuz.